Goncagül! Kız! Goncagül!
Hayrola kız?
Kız gelsin, ocağa çay koydum hadi. 5 dakika laflarız.
Aa şimdi gelemem. Çok işim var. İşim başımdan aşkın.
Aman boş ver hadi gel kız, koş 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 hadi.
Tamam tamam, 5 dakikalığına geleyim hemen.
Geldim. Dur, geldim ya. Üf, aman. Dur açıyorum anacığım dur.
<laughs> Ay hoş bulduk kız, hoş bulduk.
<laughs> Ay hoş geldin ya. Ay giy şu terlikleri.
Ay, ay gene Safiye böyle zahmetlere girmişsin. Ay vallahi bir çay içip hemen kaçacağım kız.
Ama
Öyle uzun uzun konuşacak vallahi hiç zamanım yok.
kız bana bak, gene ocakta yemeğin var falan deyip durma ha.
<laughs> Yok kız, yemek değil. Çekimim var.
Ayol yine mi televizyoncular geldi? Ne bu böyle evin pembe dizisini mi çekiyorlar her gün her gün ha? <laughs> Ay bir evin çatlan çekmeye gelmişler. Yine ona mı geldiler?
<laughs> Yok kız, bizim evin altında eskiden bir yatır varmış. Onu duyup gelmişler. Tekinsiz Evler diye bir programa çıkaracaklarmış.
Kız bunları alıştırma ya. Bir dadandılar mı artık kurtuluş yok. Geçen akşam da bizim Samim'in ninja olduğunu öğrenmişler. Onu çekmeye geldiler ya. Ay hürra böyle sen bize bir iki numara yap falan biz çekelim diyorlar. Oo, ay bir de tutturdu. Sen kendini yak onu çekelim sonra seni söndürürüz diye.
Aa vah vah vah, tu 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 tu, bak şu başınıza gelenlere kız.
Aman kız evde gaz yoktu Allah'tan. Neyse o yönetmen karı vardı bir tane. Asistanını yolladı git gaz bul diye. Oo, neyse o gün pazar her yer kapalı. Gaz bulamadılar. <laughs> Aman dayanamayıp çekip gittiler Allah'tan.
Ay ben de bıktım vallahi ama işte çocuğun hatırına ne yapacaksın? Ekibi sokakta bulup getirmiş. Yerleri de yeni silmiştim. Hürra! İçeri bir sürü herif doluştu.
Ah sağ ol. Aman kız aman bunlar alıştılar mı? Bilirim ben onları böyle lap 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 çamurlu ayaklarıyla evin altını üstüne getirirler. Bir elinde mikrofon, bir elinde kamera. Hiç.
Hay Allah kız, ağzına sağlık. Herifin biri ışık yetersiz geliyor diye cart diye perdeyi yırtmasın mı sana ha?
Ha işte sen gel.
Mutfağa girdim. Karınları açmış. Anam bunlar tırtıl gibi, boğazları gırtlakları hiç durmuyor ki. Bak Allah inandırsın. Bu lokma gözüme dizime dursun. Bakkala 875 bin lira borç yazdırdım.
Yapma kız.
Daha neler neler. Programı sunan herifin sakalları uzamış. Bana su kaynattırıp banyoya girmez mi? Tıraş olup duşunu alacakmış.
Aa!
Tıraş olup duşunu almazsa ekranda kötü görünürmüş. Onun için şimdi banyoya girdi. Çıkmasını bekliyoruz. Sonra çekime devam edeceğiz.
<laughs> Pes yani. Kız sen yine şanslısın. Bir defa bizim evin içine at soktular be. Ha? Ay gizli kamera şakası mıymış neymiş? Tüh!
<laughs> Sokarlar anam sokarlar. At da sokarlar, deve de sokarlar. Hani demincek anlattım ya sana, bir ekipte karı vardı.
Hmm.
Bizim telefonla Vallahi Normandiya mı nere bir yerlere aradı. 3,5 milyon fatura geldi kız, 3,5 milyon. Ödeyemedik, kesildi tabii.
Ay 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 kız bunlar var ya vallahi 2 dakika televizyonda bizi gösterecekler diye yani bizi mahvediyorlar ha. Ay olacak iş değil kız. Ailemizin televizyonu oldular. Ocağımıza incir ağacı dikiyor bunlar. Yok artık yok. Ah, ah sana sesleniyorum. Bak bakalım kız, aç şu pencereyi. Aa.
Tamam. Tamam tamam.
Kız ne oldu, ne diyorlar?
Ayol hani o benim banyodaki sakallı televizyoncu herif var ya.
He?
Banyodan çıkmış, saç baş ıslak, böyle el kol hareketi yapıyor.
Ha.
Herhalde saç kurutma makinesini istiyor. Ben kaçayım artık.
Aman. Kız dur ben de geleyim. Dur bekle Goncagül. <laughs> Kız bana bak.
Hadi gel.
Şetaret'in Sinop'taki evinin altında da bir yatır vardır ha. Kız söyleyeyim belki onu da çekerler.
Ay kız çok iyi olur.
<laughs>
Bana bak, anahtarını al hadi bakalım.
Ay dur acele etme aman.
Ay kız çabuk çabuk.
Ay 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 dur. Heh.